Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımda yıllarca düşmeyecek.
Berkant. Çok büyük şeref duyuyoruz. Çok şeref duyuyoruz. Şöyle alabilir miyim sizi? Sen de bu tarafa doğru, Berkant Bey'in öbür tarafında. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Berkant Bey, birazcık daha şöyle gelelim. Ben size öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Bizi kırmadınız.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Bu efsane şarkınızda bizi onurlandırdınız.
Sağ olun.
Nasıl buldunuz Erkan'ı?
Şimdi Allah kısmet ederse iki bin yedi senesinde ben ellinci sanat yılımı güzel bir şölenle, değerli sanatçı arkadaşlarımızla ve sizlerle kutlamak istiyorum. Ve Samanyolu'nun da kırkıncı senesi olacak. kırk beşinci senesi Türkçe sözlerle başladığımız Sayın Sezen Cumhur Önal'ın bugünkü pop müziğin temellerini attığımız yıl olacak. Demek ki epeyce uzun bir süreç. Ben Erkan Bey ne güzel ki kendine hakikaten insanları kötülükten, insanları boş vermişlikten, insanları güzel şeylere yönlendiren müziği seçmiş öncelikle. Onun için tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ve ayrıca benimle sahneyi paylaştığınız için size çok çok teşekkür ediyorum hocam.
İyi şarkı söylemek, iyiyi sevmek, ona yönelmek, birazcık da çok dinlemekle, çok çalışmakla olabilecek bir şey gibime geliyor. E biraz önce söylediğim gibi demek ki seneler Erkan Bey ve onun gibi buna gönül vermiş olan birçok gencimizi bizlere kazandıracak. Ama onların kıymetini bilmesi lazım gelen kişiler de bizleri biz yapan toplumumuzdur. Onlara hep alkış tutun. Saygı gösterin ve sevin. Ne mutlu bana ki Büyük değerli üstadlarımızın huzurunda, değerli bir yapımcımızın huzurunda ve siz sayın seyircilerimizin, dinleyicilerimizin karşısında bu genç dostumla sizlere Samanyolu'nu kırk sene sonra tekrar söyledik.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Berkant Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet. Yılların dostları, onlar da burada bir kez daha buluşuyorlar. Bütün starlarımıza bir alkış alabilir miyiz hep beraber?
Efendim, ayaklarınıza sağlık.
Saygılar.
Berkant Bey çok teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olun.
Çok mersi.
Çok teşekkür ediyoruz. Berkant bir kez daha bizleri çok mutlu etti o efsane şarkısıyla. Şimdi geldik sizlere. Armağancığım, senle başlayalım.
Erkan, Berkant Bey'i tanır mısın? Yani duymuşluğun var mı?
Tabii ki duymuşluğum var.
Peki. E, o zaman sahnede bana sorarsan düet yapmanın bir adabı vardır. Eğer Berkant Bey gibi büyük bir star seninle düet yapmaya geldiyse sen onun bilmem kaç ödüm, adım önüne çıkıp ona vokalist muamelesi yapamazsın. Yapamazsın. O ne dedi? Sen, senden bahsederken senden bahsederken o kadar saygılı ki sana Erkan Bey dedi. Erkan Bey. Değil mi? Sen ondan kaç yaş küçüksün kim bilir. Ama o kadar saygılı ki sana Erkan Bey dedi. Ama sen orada Berkant Bey'i bıraktın, çıktın öne, sanki Berkant Bey senin vokalisti. Ne haddine senin? Ne haddine yani? Sahnede düet yapmanın da bir adabı vardır. O Samanyolu gibi büyük bir şarkı hepimize sevdirmiş değil mi? Senelerin duayeni. Ve sen onu orada bırakıyorsun, öne çıkıyorsun, vokalin gibi. Hiç olur mu?
Ama Armağan Bey biz öyle pro, pro öyle bir prova yapmıştık biz.
Ama Armağan Bey ben yarışmacıyım.
Ben kesinlikle saygısız bir insan değilim.
Ha.
Kesinlikle.
Ben buradan öne gözükmedi.
Ben kesinlikle saygısız bir insan değilim. Bunu da belki biliyorlar. Ben kesinlikle saygısızlık yapmam büyüklerime. Büyüklerime karşı çok saygılıyımdır. Öyle bir terbiye aldım ben Armağan Bey.
Maalesef ki
Peki. Devam ediyoruz. Teşekkürler.
yani mesela provada sana kim dedi sen Erkan, e, Berkant Bey'i geride bıraktı öne çık diye? Sana böyle mi öğrettiler provada? Yani provada böyle mi dendi sana?
İki, şimdi son parçayı ben söyleyeceğim için o yüzden ön tarafa çıkmak zorunda kaldım. O yüzden ama kesinlikle saygısız değilim. Kesinlikle öyle bir şey yok yani.
Ben bugüne kadar
Eğer saygısızlık ettiysem tabii ben e, Berkant Bey'den e, özür dilerim.
benden değil Berkant Bey'den özür dile.
Ben onu söylerim.
Ben bugüne kadar sahnede çok düet yapan gördüm. Ama senin gibi düet yaptığı insanı arkada bırakıp öne çıkan insan görmedim. Ben başka bir şey söylemeyeceğim.
Peki Armağan Çağlayan.
Son kupleyi son kupleyi niye birlikte okumadınız?
E, e, Berkant Bey kendisi istemedi. O yüzden son parçayı siz söylersiniz dedi.
Son kupleyi.
O yüzden ama ben istedim tabii ki.
Son kupleyi o
Evet.
Evet.
parça parça bir tane olur, onun bölümleridir. Efendim o beyefendi mi siz yalnız icra edin dedi, birlikte oku, okumayalım mı dedi mi?
Evet hocam.
Dedi.
Evet hocam.
Anladım, anladım.
Ben de duydum esasında. Çünkü hatta Erkan bağırarak söylemek istemiş. Burası sakin söylenin demiş Berkant Bey de. O şekilde söyledi zannediyorum.
Evet.
Evet.
Evet. Peki.
Orhan, sen bir şey söyleyecek miydin?
Yani ben ne diyeyim şimdi, ben şaşırdım yani.
Dur bakalım jüri üyelerimiz neler söyleyecek.
Ben kesinlikle bak saygısız değilim yani, onu
Evet.
Hayır hayır, siz saygısız bir insan değilsinizdir de
kabul edin. Ben çünkü he, ben saygılıyım
Kesinlikle.
yalnız tabii hayır hayır.
ben hocam.
Ondan e, beyefendi de emin. Fakat e, sahnenin hani e, sosyal ilişkilerde e, efendim muhakkak ki e, tabii büyük ve küçük e, farklılığında saygı unsurları vardır. Dikkat edilmeye değer. E, malumunuz veçile insanlar e, hepimiz e, kainatta yaşarken birbirimizi sevmeye mecbur değiliz. Ve sevemeyiz de. E, birbirimize hatta antipatik de gelebiliriz. Ama e, bu yaşam içerisinde birbirimize saygı duymaya mecburuz. Bütün ilişkilerde bu böyledir. Karı koca ilişkilerinde de böyledir. İnsani ilişkilerde de, sosyal ilişkilerde de böyledir. Saygının bittiği yerde her şey e, sükût etmiş olur. Ben onun için sevgiden ziyade saygıya çok ehemmiyet veririm. Ee, Sayın Çağlayan'ın söylediği A'sından Z'sine son derece doğrudur.
Ben kendisine hak veriyorum hocam.
Efendim, yani ben de e, görüşlerine katılıyorum.
Tamam.
Çünkü e, yıllarını vermiş bir elli sene, bu kolay değil. Eksisiyle, artısıyla, acısıyla, tatlısıyla. elli derken kolay söylüyoruz da çok önemli bu yıllar. Efendim, keşke e, bize nasıl saygılısınız hocam hocam diye iki adım geriden gelirsiniz, hep saygılarınızı iletirseniz.
Beyefendinin yanına gidip, koluna girip, elini tutup hani o şekilde bir şey olsaydı çok da iyi olurdu. Ama bu demek değil ki siz saygısız değilsiniz. Sizin ben yüreğinizdeki e, sevgi ve e, saygıyı biliyorum. Ben o kadar sizin zat haliniz için e, tabii ki doğruları söylüyorum. Ama ne olursa olsun e, yine de e, gönül koyup bana bir yüzünüzü dahi çevirdiğinizi görmedim. Her programın e, bitişinde her zaman yine elime e, sarılıp elimi öpen, o, o yüreğinde sevgi besleyen, yüreğinde saygı olan bir insansınız. Ben sizi biliyorum çok saygılı
Teşekkürler
Peki, çok
olduğunuzu.
hocam.
teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Orhan Bey.
Erkan'ın başlangıçtan beri son derece saygılı olduğu zaten ortada. Kesinlikle saygısız bir şey yapmaz Erkan, öyle birisi. Anlaşılıyor ki Berkant Bey'le sahneyi bu şekilde paylaşmaya karar vermişler. Ondan dolayı Berkant Bey onun okumasını istemiş. O görülüyor ve ayrıca gayet de düzgün bir icraat oldu. Ben başka şeyler de söylemek istiyorum.
Buyurun.
Ee, altmışlı yıllar son derece önemli yıllardır bütün dünyada. altmış sekiz kuşağı diye bir şey duyarsınız ya.
Evet.
İşte ben de onun arasında yer alan birisi olarak, e, öyle değerlendirilen birisi olarak diyelim. Çok sevgili arkadaşlarımız vardı. Ee, sevgili Berkant gibi, ee, Barış Manço, Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ee, yani rahmetli olan Yıldırım Gürses gibi, Mavi Işıklar, Silüetler vardı.
Cem Karaca.
Cem Karaca çok sevgili, çok yakın dostumdu.
Evet. Evet.
Yani daha nice arkadaşlarımız vardı. O yılların patladığı bir dolu eserlerin olduğu o yılların ve e, arayış yıllarının bir temsilcisiydi Berkant da. Ben de öyleydim ama o da bir temsilcisiydi ve bu Samanyolu ortalığı yıktı geçti.
Evet.
Yalnız yurt içi değil, yurt dışında da yıktı geçti. Bu denli sevildi. Harika bir eserdi. Rahmetli Metin Büke'ye ve yine Teoman Alpay'a da Allah gani gani rahmet eylesin. Üst düzeyde olan bu müzisyenlere e, sonsuz teşekkürler ederiz. Ama bu arada ben evet ona şuna değinmek istiyorum.
Onun bestesi.
Demin saygı ve sevgiden bahsettik.
Evet.
Bugün gazetelere baktım. Hiçbir gazetede ve haberlerde de duymadım, görmedim. Son derece önemli bir gün bugün. Bugün on yedi Aralık Hazreti Mevlana'nın Vuslat Günü.
Evet.
Hazreti Mevlana insanlığın gururunu taşıyan, anlatan, yansıtan o Hazreti Mevlana, en büyük gururu yaşayan, yaşatan o Mevlana'nın Vuslat Günü. Vuslat demek kavuşmak demek. Yani Mevlana diyor ki ben bugün Yaradan'a kavuşuyorum. Onun en büyük aşkı Allah'tı. Ve ona kavuşurken hatta son sözleri şu olmuştu. En nihayet ona kavuşuyorum, şükürler olsun diye ve ondan sonra vefat etmişti. Bu insanın bu insanın ölüm yıl dönümü. Fakat hiçbir yerde rastlamadım. Şu anda bazı dostlarıma telefon açtım, oradaydılar. Ben de gidecektim, gidemedim. Ve orası dolup taşıyormuş. Yurt içi ve yurt dışından gelenlerle.
Şebi Aruz'u verdi ama.
Bu hafta Mevlana haftasıydı. Bugün son günüydü.
Ben de o zaman hemen size iyi ki söylediniz.
Televizyon verdi.
Bizim de bu konuyla ilgili bir hazırlığımız gelecek hafta yirmi dördünde var.
Efendim.
Şeb-i Arus törenleriyle ilgili.
Öyle mi?
Ufak bir Mevlevi töreni burada gerçekleştirmeye kendi e, imkanlarımız dahilinde çalışacağız.
Güzel. Ya harika olur.
Evet.
Çünkü benim son derece duyarlı olduğum bir konu ve aynı zamanda onun yaşadığı çağda yaşayan iki insan daha var.
Evet.
Pirimiz, üstadımız. Birisi de Yunus Emre, diğeri de Hacı Bektaş Veli.
Hacı Bektaş Bey.
Evet.
Bu üç büyük insanı Allah gani gani rahmet eylesin, saygıyla anmak lazım.
Allah rahmet eylesin.
Sonra yine bazı menkıbelerinden bilahare bahsederiz yine.
Tamam. Tamam Orhan Bey.
Erkan gayet iyidir yine her zamanki gibi.
Teşekkürler.
Ebru Hanım, sizden de kısaca alabilir miyim yorumlarınızı?
Çok güzel söyledin. Onun dışında
<laughs> Çok güzel deyince coştular.
çok güzel söyledin.
Evet.
Onun dışında evet, e, büyüklerimize saygı çok önemli. Bülent Ersoy ya da Orhan Gencebay şarkı söylüyorsa ben on adım geride olmayı yeğlerim. Sesimin ne olduğu, yerimin ne olduğu hiç önemli ve mühim değil.
Geride.
Geride durmak lazımdır.
Geride. Evet.
Çünkü sesine saygının dışında geçen o yıllara bir saygı duymak lazım.
Muhakkak tabii ki.
Onların burada kalıyorlarsa insanlıklarına saygı duymak lazım. Bunu bilmemesi çok doğal ama öğrenecek.
Tecrübe değil mi Ebru Hanım?
Onlar, onlar, tabii bunlar tecrübeyle kazanılan şeyler.
Tecrübe. Sahne tecrübeleri. Evet.
Onlar baş tacı olacaklar, sen arkada olacaksın.
Yıllarla gelen şeyler. Evet.
Bülent Ersoy söylesin, ben oraya geçeyim, vokal mikrofonda okuyayım. Bu beni asla rahatsız etmez, onure olurum ben. Ve e, Orhan Gencebay'a vokal yapayım. Bu benim için çok büyük şeref olur, onur olur. Onlar bizim baş tacımız. Biz daha yeniyiz, daha yapacak çok şeyimiz var. Fevkaladeydi ama yani bunun dışında.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Ben küçük bir şey söyleyebilir miyim?
Çok küçük söyle.
Ee, sizlerden ve halkımdan çok çok özür diliyorum. Ne olursun siz, sizler beni affedin. Ben buradan oraya değil, kolumdan değil, onu sırtımda taşıyıp da getiririm ben. on adım da değil, elli adım giderim ben ona. elli adım geride dururum. Teşekkürler.
Bir de aday numaranı hatırlat.
Aday numaram yüz dört.
yüz dört. yüz dört Erkan'ın aday numarası. Erkan'ı bir kez daha gönderiyoruz. Tebriklerle gönderiyoruz. Bu arada gerçekten ben de söyle, söylemeden edemeyeceğim. Genç kuşağın en önemli sanatçılarından birisi Ebru Gündeş. Buradaki kendinden daha büyük yaştaki sanatçılara öyle büyük bir hürmet gösteriyor ki ben de gerçekten bu davranışın önünde saygıyla eğiliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Örnek davranışlar.
Bu bir efendim bu bu bir aile terbiyesidir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ve e, valideleri hanımefendiyi kutluyorum. Yani doğurganlık çok önemli. E, tabii ki e, anne olmak, baba olmak önemli. Tanrı'nın e, efendim e, kullarına vermiş olduğu bir özellik bu. Fakat e, bu doğurganlığı en güzel şekilde kullanmak lazım. O evladı vatana, millete, insanlık alemine e, hayırlı olacak şekilde yetiştirebilmek önemli.
Böyle bir örnek diyorsunuz değil mi?
Şimdi bakınız, böyle diye muhakkak ki orayı bağlayacağım. Yalnız yine işte her şeyin başında tahsil ve kültür geliyor. Her türlü hastalıktan daha kötüdür cehalet. Onun için e, hep ben tahsilden yanayım, hep okumaktan yanayım ve çocuğun e, bilinçli ellerde çok daha iyi yetiştirileceğine inanıyorum. Ve fazla çocuk sahibi olmanın da belki birileri diyebilir ki aman bu da kendi doğuramıyor diye de şimdi bize saldırıyor. Hiç alakası yok. Yani böyle bir problemim yok. Ben kendimle çok barışığım. Ama benim çocuğum olsaydı işte böyle bir evladım olsun isterdim.
Harika bir şey. Harika. <laughs>
Sizin annenizi kutluyorum. Kutluyorum.
Bir büyük alkış daha istiyoruz buraya.
Kutluyorum.
Gerçekten bu örnek, bunlar çok güzel dakikalar. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah biliyor ya, bu çocuğu böyle bilmezdim. Tanıyordum, görüşüyorduk ara sıra Nur Yerlitaş'ta falan karşılaşıyoruz. Sibel, bu hep aynı adresten işte birimiz çıkarken birimiz geliyoruz. Biraz agresif görürdüm hani. Fakat burada bu kadar bir saygı ve yapmacık değil, içinden.
Ben...
Hani burada efkâr-ı umumiyenin huzurunda olur ayrı. Odada da öyle. Geliyor, odama giriyor. Elimi öpüyor, yanaklarımı öpüyor. Ne mecburiyeti var? Ama bu bir saygı işte.
Evet, kesinlikle.
Tebrik ediyorum sizi efendim.
Çok teşekkür ediyoruz sizlerin de bu güzel sözleri için.
Tebrik ediyorum.
Ve reklamlardan sonra görüşmek üzere diyoruz.
Popstar Alaturka'da bir kez daha beraberiz. Ben salonda böyle bir reklam rehaveti görüyorum. Şöyle büyük bir alkış, bir canlanalım yeniden. Oh, hoş geldiniz yeniden. Evet. Birbirinden değerli misafir sanatçılarımız düetler için buradalar. Biliyorsunuz yarışmacılarımız da düet yapıyorlar. Gerçekten zor bir şey. Ben de bugün anlamış bulunuyorum ne kadar zor bir şey olduğunu ama jüri üyelerimiz gerçekten çok doğru yönlendiriyorlar yarışmacılarımızı. Şimdi sırada bakalım kim var Güncel'in yanında.
Evet, şimdi Hasret var. Hasret de çok değerli bir sanatçıyla beraber düet yapacak. Birazdan karşınıza çıkacaklar beraber. Hasret'ciğim hemen aday numaranı alayım.
E, aday numaram yüz beş ve ben buradan Türkiye'nin dört bir yanına kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Çok sağ olsunlar, destekleri için herkese teşekkür ederim.
Ben de sana uğurlu odanın sana uğur getirmesini dilerim. Hasret, sevgili Sezen Aksu'ya ait Büklüm Büklüm adlı eseri sevgili Tülay Özer'le beraber seslendirecek. Alkışlarınız Hasret ve Tülay Özer için.